Evet efendim, ne demişti? Şu an ışığını da değiştirdim, şey yaptım. Şöyle yakayım. Heh. Burada çantalar var. Burada vestiyer var. Şu terliğimi çok seviyordum ya. Vallahi billahi. Yırtıldı ya. O gün gittiğimde giyim dünyasından alamadım ya. Ha, bunu ben çok seviyordum. Şu ayağımdakine baksanıza. Evet, bu arada çok rahatsızım efendim. Artık boğazıma da vurdu. Boğazıma da vurdu. Ondan sonra şöyle bakın tertemiz. <coughs> Şeye de vurdu. Ne derler? Ay işte vücuduma vurdu. Evet. Bakalım demiştim size değil mi? Montaj yapamayacağım demiştim. Çünkü zaten YouTube'den de fazla hiç gelirim olmuyor. Bunu da buradan söyleyeyim. Bunu da buradan söyleyeyim. Belki yakında bırakabilirim. Yani. Evet. Tavuk kanatı. Ezogelin çorba. Limon sosu. Mayonez. Ketçap. Yeşil zeytin ve salata. Salatayı şöyle karıştıralım. Video biraz uzasın. Sanki çok belde alıkıyorum ya YouTube'den. Ha, böyle kendi kendime avunayım durayım işte. Bir daha da zaten lıkmayacağım ki. Yani. Hayır, nakla YouTube'ye hiç sıklıkla video atmayacağım canım. Yok yok. Nasıl olmuş efendim? Salatamız. İçinde ne var? Yumurta, yeşil soğan, maydanoz, sumak, yağ, limon. Bu da yeşil zeytin. Ev yapımı kırık yeşil zeytin. Bu da pilav, pirinç pilavı nohutlu. Yağ. Heh. Görüyor musunuz? Tereyağlı. Ha. Nasıl? Pilav yaptığınız zaman şöyle kaşık olsun, çatal olsun. Şu şekilde. Farz edin ki şeyde işte tava veya tencere vesaire. Eğer ki tam kıvamında olmasını bulgur pilav <laughs> <laughs> Bulgur pilavı mı? Pirinç ayol. Pirinç, pirinç. Vallahi pirinç. Ne bulguru pilavı? Meyhane pilavı derler Adana'da. Tabii canım. Tavada veya şeyde işte neyse artık. Tencerede yaptığınız zaman pilavın <coughs> bulgur veya pilavın pişmesi için böyle kaşığı veya bakınız efendim. Eğer ki böyle durmuyorsa havada bulut, siz bulguru, pirinç pilavını unutun. Bakın efendim, bana demez mi şey bulgur pilavı? Nohutlu işte, bakınız efendim, pirinç pilavı. Allah Allah, Allah Allah, illa bir koli atılacak bana ya. Bu ne arkadaşım, bu ne? Bu ne? Bu ne? Pirinç. Alın. Allah Allah. Meyhane pilavı. Nohutlu. Az bir şey salçalı. Ha, üzerine şunu unuttum. İyi aklıma getirdim. Kimyonu. Kimyonu da şöyle serpeyim bunun üstüne, yakışır vallahi. Tabii. Adana taşırdan olur ya efendim. Hı. Oo. Ne kadar güzel. Bu da kalkmış benim bu şey pirinç pilavıma şey diyor. Bulgur. Bulgur olsa bulgur diyeceğim. Hı, bu da efendim görüyorsunuz ne kadar güzel. Hı. Evet, tekrar sayayım mı efendim? Yeşil soğan, dereotu, maydanoz, yumurta, patates, limon, zeytinyağı, sumak, kuru soğan. Hı? Bu da ezogelin. Buna da şey desene mercimek diye. Heh. Bu da ezogelin çorbası. Hazır. Buna da desene mercimek diye. Burada da işte şey var. Tavuk. Tavuk but. Ha, gel kızım gel, boş ver anneyi, birkaç kişi madillik alıkıyor. Ben alıkmıyorum onları. Kurban olsun anne sana. Bak Aurora bile diyor. Bu ne Aurora? Bulgur pilavı mı pirinç mi?
Gel. Gel kızım. Aa, demezler mi efendim? Evet. Aa, burada da şey var efendim. Turşu. Çok severim. Normal, acısız. Yani orta. Burada da efendim şunu geçenlerde bir kurul hastanesine gitmiştim ya. He. Bunu inşallah tam olarak böyle erimez etmez dikkat ediyorum ama çok seviyorum. Gerçekten. Fanta'yı, normal Fanta'yı böyle koyuyorum. Petle çekiyorum efendim. İçiyorum. Ne kadar güzel değil mi efendim? Ha. Da ne yapayım? Neymiş kız? Aurora? Bu şeymiş, bulgurmuş şu. Aa. Evet, Aurora'nın da maması. Yo, ikimize ait. İkimize ait canım kanat. Aroşka'yla bana. Tabii. Vallahi patates vardı burada da. Dedim patates şimdi kızartmayayım dedim. Yani çünkü çorba da var. Ya Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun efendim. Gel kız, geç şöyle kız, madileşiyorlar. Birisi madileşiyor benimle. Aruşka, inan buna bak. Bir de anne happy yapmayacak BaysalTV YouTube kanalında. Ne böyle? Gel. Gel. Aa, kızıma niye vermeyeceğim? Ha? Bu da şimdi alır götürür efendim salonu. Arkadaşınla yiyeceksin. Aa, şuradan vereyim o zaman, dur. Şöyle. Arkadaşınla. Aferin. Zaten çok güzel. Önce haşladım, ondan sonra kızarttım Aruşka. Kurban olsun anne sana. Hı. İyi hadi git de orada ye. Git. Zaten temizliyorum ben. Yani işim ne? Ha. Vallahi her tarafım çok ağrıyor. Şiş. O yüzden efendim. Ezogelin çorbası. Görelim tencerede. Bana diyor ya bulgur pilavı, pirinci. Bu ne? Tereyağlı nohutlu.
Bu da bir tane şep mıdır nedir? Bundan aldım bir tane. Ne yapayım efendim? Beldem mi var? Yok. Beldem olsa bile her tarafım şiş. Yemem. Aman içemem. O yüzden efendim şap mıdır, şop mudur? Neyse artık. Ha. Yani. Evet. Burada da ekmeğim var efendim. Ekmek bu arada Ankara'da 10 TL olmuş. Bugün. Evet, dün 1 Mayıs'ta yürürlüğe girmiş efendim. Bunu zam yapanlara buradan yani ellerinden öpüyorum. Gerçekten çok iyi. Ha, 10 TL'ni 2 kuruş gelmiş üstüne. 8 TL'ydi. 8 lira mıydı neydi? Yani 10 TL olmuş efendim. Hı. Ankara'daki babişkom belediye başkanımız Mansur Yavaş, ellerinden öpüyorum. Halk ekmekte mi? Onu bilmiyorum canım. Yani o yüzden tek diş mek dişi alamam. Tek diş zaten 8 tane ekmek yerse, 2 tane de ben yersem 100 TL. Yok. Huzurum bozulacağına bozulmasın. Ha böyle iyiyim efendim. Aruşkayla. Huzurum kalmadı. Aman aman aman. Fani dünyada. Aman aman. Yapıştı canıma le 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 le. Bir kara sevday. Evet efendim, yani çünkü çok rahatsızım gerçekten, her tarafım şişiyor. Bunu şeye bağlamayalım, piyize falan bağlamayalım. Piyize alakası yok. Çünkü sinir sistem olduğu aşikarca alanen belli. Yani evet efendim, ne demiştim? Montaj yapsaydım şunlar ne olurdu kız? Ne olurdu? Ne olurdu? 3 dakika bile çıkmazdı. Sanki çok belde kazanıyor anne. YouTube'den. Öyle mi kız? Kurban olsun anne sana. Ha. Efendim burada da görüyorsunuz. Bunları da sevdiğim hayranlarıma şey yapacağım. Teker teker. Yo, para almadan. Evime gelenlere, ziyaretime gelen sevgili hayranlarıma buyurun efendim.
Nerenin çantası? Hemen orayı da reklam edelim efendim. Ha? Hadi bakalım. Feridun abinin çanta imalesi. İmalathanesi. Tamam. Hadi bakalım efendim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.